Taflan turşusu ne ya?
Hayatım boş ver şimdi sen taflanını, turşusunu. Nasıl? Her şey iyi mi? Mutlu musun? Memnun musun? Yani seninle ilgilenen bir adam olabildi mi?
Evet. Çok tatlısın.
Sen daha tatlısın. Aşkım ayrıca haklıydın. Seninle son zamanlarda çok ilgilenemedim. Ama bir daha böyle bir şey yaparsam kafamı kırarsın, tamam mı?
Orhan.
Hı.
Aslında seninle yalnız vakit geçirmek istememin bir sebebi var.
Ne oldu aşkım?
Ya ben bir süredir evliliğimiz hakkında düşünüyorum.
Evliliğimizin nesi varmış ki? Ne düşünüyorsun ki?
Ya işte öyle her şey iyi gidiyor mu? Tamam mı? Yani bir eksiğimiz var mı falan diye.
Aşkım beni korkutuyorsun ha. Ne oldu? Söylesene.
Orhan ben bir karar verdim.
Ne?
Bak bu evliliği bu monotonlukla sürdüremeyiz.
Hayatım ne diyorsun? Söyle artık ya.
Ya hayatımıza renk lazım, hareket lazım, bir şey lazım yani. Olmuyor bu böyle.
Sen benden boşanıyor musun?
Orhan ben...
Tamam söyle. Sen benden boşanıyor musun?
Ay, Orhan.
Tamam söyle. Sen benden boşanıyor musun?
Ben anne olmak istiyorum. Orhan, iyi misin?
Ne dedin?
Anne olmak istiyorum.
Bir daha söyle.
Senden çocuğum olsun istiyorum.
Bir daha söyle.
Ya anne olmak istiyorum.
Bir daha söyle.
Anne olmak istiyorum.
Aa, baba oluyorum.
Orhan saçmalama.
Baba oluyorum.
Aşkım herkes bize bakıyor.
Baksınlar, baksınlar. Herkes baksın bize. Baba oluyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Aşkım ne yapıyorsun ya? Ay, ay Allah! Orhan sadece karar verdim Orhan!
Karar vermek başarmanın yarısıdır aşkım. Yarısıdır. Baba oluyorum.
Orhan çanta!
Çantam. Al, al, al çantanı, al çantanı.
Orhan!
Enişteme hemen söylememiz lazım. Baba oluyorum baba. Gel aşkım gel.
Tamam Orhan.
Hemen söyleyelim, hemen söyleyelim.
Ya bir sakin ol. Ya
Yüzünü yerim ben seni. Gel.
yavaş. Çocuk uyuyordur yavaş.
Çocuk. O da uyansın.
Ay tövbe tövbe ne oluyor be?
Sürpriz! Abla sana mükemmel bir haberim var. Eniştem içeride mi? Çünkü enişteme söylediğim zaman bu haberi suratını görmek istiyorum.
Ay Selin, yoksa sen hamile misin?
Nereden anladın ya?
Oha atmıştım. Gerçekten hamile misin?
Hayır, hayır değilim ama olmak istiyorum.
Yani?
Yanisi mi kaldı abla, lafı ağzımıza tıktın?
Gerizekalı, büyük haberimiz var dediğim bu muydu yani? Oldu olacak ne zaman şey yapacağınızı da... Tövbe tövbe.
İşte Orhan'ın işi.
Ya neyse ya, eniştem içeride mi?
Yok Fatih bana taflan turşusu almaya gitti halamlara.
Gelmedi mi hala?
Gelmedi Orhan, kolay mı o işler? Allah Allah, gidecek gelecek bir sürü yol. Hem bak bunlar ileride senin de başına gelecek. Zor geliyorsa vazgeç şimdiden.
Vazgeçmem. Vazgeçmeyiz değil mi aşkım? Vazgeçmeyiz. Hayatta vazgeçmeyiz. Hayatta.
Evet, şu an vazgeçmiyorum ama önümüzdeki günleri bilemiyorum Orhan.
Aşkım vazgeçmeyiz. Bir kere karar verdik, bitti gitti. Abla hadi sen de hazırlan.
Ne hazırlanayım?
Ya çıkacağız, kutlayacağız.
Yok ben gelemem kutlamaya falan. Fatih turşu getirecek, ben turşu yiyeyim.
Ya olur mu abla? Tabii ki çıkacağız, kutlayacağız. Eniştem de biz neredeysek oraya gelir, hadi.
Ya oğlum sizin çocuk yapmaya karar vermenizi mi kutlayacağız ya? Ne biçim bir şey bu?
Vallahi hiç bana bakma.
Yahu benim fikrim, benim kararım, sonucuna da razıyım. Ya sonuçta karar vermek başarmanın yarısıdır. Ben de yarı yarıya bir babayım yani sonuçta.
Ay ne konuştun, tamam geç giyiniyorum geç.
Gel, gel.
Of. Allah sana kolaylık versin. Aman.
Aşkım bak ne olursun bir tane çocuk yapalım. Yani bir tanesine başlarsak gerisi gelecek zaten. Ben baba, mükemmel bir baba olacağım yani. Babayım aslında yani.
Ya sıkılıp bir kenara atarsan?
Ya o ne biçim bir laf ya? Sanki eşyadan bahseder gibi bahsediyorsun.
Vallahi bilemiyorum Orhan. Bazen bana da öyle davranıyorsun. Yani böyle hevesini alıp bir kenara atmış gibi.
Ya sen ne diyorsun hayatım? Hiç öyle şey olur mu? Hayatım? Kuzum. Haklısın. Bu iş güç yüzünden seni birazcık ihmal etmiş olabilirim. Ama yani bu hayat benim için de yeni. Ablam bıraktı işi. Abin bıraktı. Yok şirketidir, ihalesidir. Her şey üstüme kaldı yani. Çok zorlanıyorum. Tamam, senden de özür dilerim. Evet biraz ihmal ettim. Ama hatırlasana, bu işi de sen istedin diye kabul ettim. Yani ikimizin mutluluğu için yapıyorum bunu. Tamam bak. Bundan sonra yani sen istemediğin sürece çocuk mevzusunu açmak yok. Tamam.
Ya ben şimdi istiyorum şapşal.
Neyi?
Ya ben sana şaka yaptım ama sen ciddiye aldın.
Şaka mı yaptın? O sistemlerin falan her şey şaka mıydı yani?
Yo, yo. Yani ihmal edildiğim konusunda çok ciddiydim. Ama bebek konusunda değildim.
Ben seni hiç ihmal etmem. Çocuğumuzu hiç ihmal etmem.
Ne yapalım o zaman?
Ne yapalım?
Sen istiyorsun. Ben istiyorum.
Çocuk.
Ne yapacağız?
Çocuk yapacağız.
Ay Orhan! Dur, dur.
Aşkım ne oldu?
Ya bizim gerginliğimiz yetmiyormuş gibi bir de dayımınkini çekiyoruz.
Hayatım bizim nasıl bir gerginliğimiz varmış ki?
Çocuk yapmaya çalışıyoruz Orhan, farkında mısın? Ya ben böyle gergin bir ortamda çocuk falan yapamam.
Hayda. Hayatım çocuğu yaptık da doğurduk da büyütmesi kaldı. Sen de yapma gözünü seveyim.
Evet Orhan, hala bir çocuk yapamadık. Ya yapamazsak?
Ne demek yapamazsak ya? Olur muymuş öyle şey? Ben bir kere bize çok güveniyorum. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı.
Yok yok. Ben bir hastaneye gideyim, bir test yaptırayım. Kanıma demirime falan baktırayım.
Hayatım ne gerek var kanına demirine baktırmaya ya? Bak hazır buradayken.
Orhan!
Ne?
Ne yapıyorsun? Herkes içeride oturuyor.
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Ya hayatım, sen bu testi, demiri falan bir boş versene. Sadece akışına bak. Olmaz mı?
Aşkım.
Hayatım. Ya ben sana kıyamam ya. Acıdı mı?
Hiç acımadı. Böyle sinek ısırığı gibi bir şey.
Oh tamam acımasın da. Gerisi önemli değil. Hadi.
Aşkım.
Hı?
Asıl ben sana kıyamam. Ama merak etme. Hemen geçip gidiyor.
Sen bana neden kıyamıyorsun aşkım? Anlamadım. Ne?
Seni bekliyorlar.
Neden beni bekliyorlar canım?
Test yapmak için aşkım.
Hayatım benden de mi kan alacaklar?
Aşkım. Sadece kan olsaydı da sadece kan almayacaklar.
Ne? Ne?
Selin Hanım, değerleriniz oldukça normal gözükmekte. Kısaca çocuk yapmak için hiçbir engeliniz yok.
Aşkım gördün mü? Ben sana söylemiştim. Böyle teste falan hiç gerek yok demiştim ya bak. Doktor hanım kusura bakmayın size de böyle zahmet verdik. Hadi aşkım gidelim artık hadi.
Yalnız başka bir engelimiz var.
Nasıl bir engel?
Buyurun oturun.
Otur aşkım.
Oturalım. Ne engel?
Dediğim gibi Selin Hanım'ın bir şeyi yok Orhan Bey. Fakat size uygulanan testte sperm sayınız normal değerlerin oldukça altında gözükmekte.
Ne demek bu?
Yani anlayacağınız sperm sayınız çocuk yapmak için gerekenden az. Bu çocuğunuzun olmayacağı anlamına gelmez.
İyi saydınız mı siz?
Bu herkesin başına gelebilecek bir şey. İlaç tedavisi ve bitkisel kürler yardımıyla spermlerinizi daha kaliteli hale getirebiliriz.
Aşkım. Sen sakın ümitsizliğe kapılma, olur mu?
Bundan kimsenin haberi olmayacak senin. Eniştemin kesinlikle haberi olmayacak. Annemin, dayımın, kimsenin.
Tamam. Tamam.
Siz bir daha sayın ya.
Açıkta. Açıkta. Kesin işe yarayacak artık yani normal.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hiç. Yeni bulduğum bir tarifi deniyordum.
Nasıl bir tarifmiş ya? Bir sürü şey var burada.
Bunun içinde ne var biliyor musun? Keçi boynuzu, pekmez, ceviz, fındık, badem, zencefil falan filan.
Oho! Çok karışık bir şeymiş ya bu.
Sen çok konuşma, şunu bir tatsana.
Bu ne ya?
Nasıl?
Aşkım bu çok tatlı bir şey yani. Bunu kimse yemez ki.
Ay ben bunu kimse için yapmıyorum zaten Orhan, senin için yapıyorum.
Sperm sayısı için mi? Aferin sana.
Fazla gelmesin o.
Vallahi o kadar iyi. Of, midem çok fena bulanıyor hayatım ya.
Ben sana dedim o kadar yeme diye aşkım. Sence işe yaramış mıdır?
Denememiz lazım.
Deneyelim.
Abi.
Ne?
Abi.
Ne oldu?
Çok kötü bir kabus gördüm. Çok korktum. Bu gece sizinle yatabilir miyim?
Yatamazsın.
Yatamazsın.
Yani Elif Sucuğum. Ya sen kocaman bir kızsın. Neymiş canım kabustan korkmalar falan.
Gel aşkım. Gel gel.
Kızım ne yapıyorsun ya? Ne?
Gel. Kay. Kay.
Gel, gel, gel.
Bana kabusunu anlatmak ister misin hayatım?
Ay yok yok. Kabus böyle gece gece anlatılmaz. Ben sabah suyu anlatırım.
Sen de her şeyi bil. Kabusa gelince kork. Aferin abiciğim. Aferin yani.
Anne?
Uy, Orhan ödümü koparttın. Ne bağırıyorsun?
Bağırmadım ki anacığım.
Ne işin var senin ha bu saatte ayakta? Yatsana.
Ya Elif suyu odasına yatırdım.
Uy, Elif Su'nun ne işi var sizin yanınızda?
Ya anlamadım ki kabus mu görmüş? Ne olmuş? Sen bizi bırak. Sen niye bu saatte ayaktasın?
Uykum kaçtı da.
Niye?
Sormadım Orhan, bilmiyorum. Hadi sen de uykunu açma, git yat haydi.
Tabii ben yatıyorum.
Hadi Allah rahatlık versin, haydi.
İyi geceler.
Hadi uşağım, hadi Allah rahatlık versin.
Sen de yat. Hadi Allah rahatlık versin, yat. Ne yapıyorsun hayatım?
Hiç. Öyle yaptığımız karışıma bakıyordum. Sen kimle konuşuyordun ya?
Annemle.
Annenle mi?
Hı.
Yatmamış mı hala?
Yatmamış. Uyku tutmamış kadını. Neyse canım. Hadi başlayalım.
Orhan dur.
Ne?
Annen oturuyorken olmaz. Nereye?
Orhan, ne oldu? Sen de mi uykun kaçtı?
Ya yok anacığım. Benim uykum kaçmadı da benim aklım sende kaldı ya.
Uy niye?
Ya niyesi mi var canım? Sen burada böyle otururken beni uyku tutmadı yani. Aklım kaldı.
Uy sen ananı mı düşündün? Sen ananı mı düşündün? Kurban olsun anası.
Hadi anacığım sen kalk yerine yat artık, tamam mı? Burada bir yerlerini arayacak şimdi sen.
Orhan benim hiç uykum yok uşum.
Niye?
Ha bu gece çayı çok kaçırdım. Hiç uykum yok.
Tamam oğluşun seni şimdi öyle bir uyutacak ki gel. Gel ben sana neler söyleyeyim, masallar anlatayım.
Uy ben çocuk muyum, bebek miyim Orhan?
Ya anacığım senelerdir böyle uyumuyoruz zaten, gel. Yat oğluşunun kucağına. Ha? Oğluşun sana ninni söylesin. Hadi.
Hoşuma gitti de dur.
Ha.
Heh.
Ya bak bir de ninni de söyleyeyim sana.
Heh.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Bostana.
Kov bostancı danayı. Anacığım uyuyor musun? Kov bostancı danayı.
Orhan! Orhan!
Uy Abi!
Saat kaç?
Uy bir Orhan.
Dayı!
Ulan sen hala hazır değil misin?
Dayı ben şey ya.
Ulan sen ne biçim adamsın da? Dün gelmedin, bugün hala hazır değilsin. Ulan ben de sana güvendim. Tekneye yedek adam almadım ben.
Dayıcığım dün benim önemli birkaç işim vardı. Onları hallediyorum. Ben hemen hazırlanayım.
Ulan tamam ya, tamam. Sen ne işin varsa o işini hallet. Haydi bakayım. İşi varmış.
Ama sürekli bana bağırıp çağırıp duruyor ya.
Sus, cevap vermeden. Abi kahvaltı etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Aşkım, günaydın. Ne zaman kalktın?
Günaydın.
Ne bu surat ya?
Yok bir şey.
Hayatım nasıl yok bir şey? Bayağı trip atıyorsun şu an.
Orhan, ben bizim için çabalayıp durayım.
Hı?
Aktarlara gideyim, uğraşayım. Sen ne yap? Annenin koynunda uyu.
Ya hayatım sen demedin mi yat annenle diye?
Demedim Orhan, demedim.
Ya tamam canım tamam uzatma. Bak kahvaltıya kadar zamanımız var. Değerlendirsek mi?
Oldu canım.
Sen bir geçsene şöyle.
Orhan! Orhan!
Ne?
Uşum iki ekmek kap da gel. Haydi.
Gelsene.
Ya Selin biz ne yapıyoruz ya?
Niye, ne yapıyoruz?
Ya insanların evine hırsız gibi girdik.
Ya insanlar dediğim biri benim abim, biri senin ablan.
Ya daha kötü hayatım daha kötü. Şimdi gelirler basılırız ya ben uğraşamam eniştemle ha.
Gelmezler Orhan, gelmezler. Birisi işte, birisi malikanede. Hadi yürü.
Çok pis.
Ya yine ne oldu? Vaz mı geçtin çocuk yapmaktan?
Ya aşkım çocuk yapmaktan vazgeçmedim de burada yapmak istediğimden emin değilim.
Ne yapalım Orhan? Otele mi gidelim?
Ya hayatım ne oteli ya? En azından bizimkilere falan haber verseydik ya.
Ha, haber verseydik değil mi? Hatta abime deseydik ki abi bir anahtarı verir misin? Biz bir çocuk yapıp çıkacağız mı deseydik.
Yok olmaz öyle.
Olmaz tabii. Yürü. Şimdi ne var?
Anahtarı nereden buldun sen?
Ay Orhan. Bugüne kadar çevirdiğim bütün numaraları anladın da bunu mu anlayamadın gerçekten? Yürü.
Lan! Lan siz çıkın çabuk yataktan. Çabuk çıkın bu yataktan. İkinizi de öldüreceğim. Yemin ederim öldüreceğim ikinizi de. Çıkın!
Zeynep!
Fatih? Sen buradaysan yataktaki kim?
Lan kim var orada?
Abi.
Orhan, Selin.
Sizin bizim yatağımızda ne işiniz var? Bizim ne işimiz var şimdi? Ha? Biz yani bir şekilde açıklayacağız tabii ki.
Siz niye döndünüz ya?
Evet Fatih, sen niye döndün? Ne işin var senin bu evde?
Ben bu ikisini geber... Lan
Ben sana dedim. Dedim.
Tamam sus.
Sözümü dinlemesen olacak bu işte.
Sus. Zaten rezil olduk. Abime rezil olduk. Ay, nerede gördü beni ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.